Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Serkan. Açelya Çiçekçiliğin sahibiyim. Ee, yaklaşık on yedi yıl oldu. on yedi yıldır bu sektörün içerisindeyim. İşte Kırşehir halkına hizmet vermeye devam ediyoruz. Tabii e, size başlıca, tabii kokan çiçeklerin e, sayısı ve isimleri çok ama şu an mevcut olan, elimizdeki olan bitkilerden bahsedeyim size, çiçeklerimizden. Biliyorsunuz bayanların birçoğu e, çiçekli, üzerinde çiçek açan bitkilerden hoşlanır. Onların bakmasını, işte çiçeğinin açmasını sever. Bunlar da tabii mevsimsel olarak dönem dönem gelir. Yani hepsini aynı mevsimde bulamazsınız. Şu bulunduğumuz mevsimden bahsedecek olursam, yani buradaki gördüğünüz gibi işte fesleğen, bu genelde dokunduğunuzda daha çok koku yayıyor. İkinci olarak da işte gardenya. Şu an çiçekleri gonca halinde, üzerinde çiçek mevcut değil ama bunlar gardenya ismi. Üçüncü olarak da Yasemin'dir. Bunların kokuları diğerlerine göre hepsi birbirinden farklı. Bulunduğu ortama çok güzel koku yayar. Tabii bu da bayanların çok hoşuna gidiyor. Kokusu olduğu gibi çok da hassastırlar aslında. Yani güzel olan narin oluyor. Narin olanın da biraz daha diğerlerine göre detaylı bakmak gerekiyor. Onun da bakımını işte suyu ve e, bulunduğu ortamı iyi ayarlamak gerekiyor. Yoksa çok çabucak böyle e, deforme olur, solar. O da tabii bayanları üzüyor ama dediğim gibi yani bizlerden gelip bilgi aldıklarında biz gereken e, bilgiyi veriyoruz tabii.